ÖSYM tadında ikinci teste başlıyoruz. Verilen görevlerden hangisi karaciğere ait değildir? Ne demiştik? Üre sentezlemeyi gördüğünüzde karaciğeri yapıştıracaksınız. İşte nedir? Karbondioksit, iki tane amonyak, şöyle diamin keton H iki N'de şu şekilde yazalım. Kan şekerini düzenleme, glikojen depolarını doldurma ya da yıkma şeklinde oluyor. İnsülin ve glukagondan emir alıyor. Hormon üretme, eritropoietin gibi bir hormonun bir kısmını üretebiliyor. Sindirim sistemini enzim salgılamaz. Fibrinojen gibi pıhtılaşmada, albumin gibi madde taşınmasında görevli proteinleri sentezleyebiliyor. Cevabımız D seçeneği olur. Kimus on iki parmak bağırsağına geçtikten sonra olaylarından hangileri gerçekleşir? Yani diyor ki soru, hocam midenin içeriği duodenuma geçti. Ne olacak şimdi? Duodenumdan sekretin ve kolesistokinin salgılanacak. Kolesistokinin safra kesesini uyaracak. Safra kesesini kasarak safranın ince bağırsak içerisine gönderilmesini sağlayacak. Bağırsak içerisinde bikarbonat iyonu miktarı artacak çünkü sekretin aynı zamanda ne yapacak? Pankreastan bikarbonat isteyecek. Pankreas tabii ki kolesistokinin etkisiyle sindirim enzimlerini de üretecek. Bunlardan bir tanesi lipaz ve onu salgılayacak. Cevabımız E seçeneği. Safra kesesinden safranın salınmasını uyarırken bir yandan da pankreastan sindirim enzimlerinin salgılanmasını sağlayan hormon kolesistokinindir. Sekretin bikarbonat salınımını, gastrin midenin çalışmasını, eritropoietin kemik iliklerinin uyarılmasını sağlarken insülin kan şekerinin normale düşürülmesi için uyarıda bulunur. Cevabımız D olur. Verilen enzimlerden hangisi pankreastan salgılanmaz? Şöyle bakalım. Hocam tripsinojen, kimotripsinojen, amilaz, lipaz ve nükleik asitlerin sindirilmesi sağlayan nükleaz, bunlar pankreastan gelir. Sükraz, laktaz, maltaz gibi disakkaritlerin sindirilmesinde görev alan enzimler ince bağırsakta üretilir. Dikkat edelim. Yukarıda verilen olaylardan kaç tanesi karaciğer tarafından gerçekleştirilebilir? Hepar, Latince'de karaciğer demek, heparin karaciğerin ürettiği anlamına geliyor. İlk bulunduğunda ne işe yaradığı bilinmediği için heparin demişler. Heparin kanın pıhtılaşmasını engelliyor. Protrombin pıhtılaşma mekanizmasında görev alıyor. Üre sentezi karaciğerde yapılır. Bunu gördüğünüzde yapıştıracaksınız karaciğeri demiştim. Fibrinojen pıhtılaşmada görev alıyor. Albumin dolaşımda maddelerin taşınmasında görev alan plazma proteini. Cevabımız hocam hepsi.
Resimde gösterilen organ safra kesesi. İfadelerinden hangileri doğrudur? Ürettiği bazik safra üretmez. Üretmez. Depolar. Safrayı karaciğer üretir. İşte içerisinde bilirubin vardır, kan artı, hemoglobin artıkları, su, su vardır, iyon vardır, kolesterol vardır, yağ asitleri vardır. Ve bu evet nötralizasyonda görev alır ama dediğim gibi cümleye yanlış başlamış. Hormonlarla uyarılabilir. Kimle? Kolesistokininle. Kolesistokinin bunu öyle bir kastırır ki içerisindeki safra ne yapacak? Kanalın içerisine gönderilecek. İçerisindeki sıvı antiseptiktir. Yani mikroorganizmaların bağırsak içerisinde artışını önleyen, böyle mikrop çoğalmasını engelleyen bir madde. Cevap iki ve üç olur. Pankreas için verilen ifadelerinden hangileri yanlıştır? Sindirime yardımcı bir organdır. Gerek bikarbonatla gerekse sindirim enzimleriyle. Langerhans adacıklarında sindirim enzimi üretmez. İnsülin ve glukagon üreten alfa beta hücreleri vardır. Wirsung kanalına insülin salgılamaz. Wirsung kanalına sindirim enzimlerini salgılar. Bunlar arkadaşlar temel ÖSYM tadında cümlelerdir. A, B, C, D, E şeklinde de yazılabilir bu cümleler. Dikkatli olalım. Cevabımız E seçeneği olur. Fiziksel sindirim için büyük bir öneme sahip olan dişin bazı bölümleri gösterilmiş. Her ne kadar dişle ilgili çok böyle ÖSYM tadında soru olmasa da yine biz en azından bir tanesini çözelim, bir tane gösterelim. Bakın en dışında dişin, hatta vücudumuzun en sert yapılarından bir tanesi mine. Hemen altında dentin var ve sinirlerin, kan damarların bulunduğu diş özü pulpa denilen yapı var. Cevabımız A seçeneği olur. Resimde gösterilen sindirim sistemi organı yemek borusu, özofagus. Bunlar için hangisi doğrudur? Yapısında hem düz hem çizgili kas bulunur. İlk bir bölü üç çizgili kas, sonraki bir bölü üç düz ve çizgili, en son bir bölü üç düz kastan meydana geliyor. Peristaltik hareketlerle kontrollü bir biçimde besinlerin mideye ulaşmasını sağlar. Salgıladığı enzimlerle besin sindirmez arkadaşlar. İçerisinde kimyasal ve fiziksel sindirimin olmadığını kabul ediyoruz. Cevabımız C seçeneği. Çünkü ya hocam şimdi bak, ağızdaki enzimlerle o sırada besin tabii ki haşır neşir. Ya da işte sıkıyor, bir mekanik etki yaratıyor. Ama kendisinin ürettiği sindirim enzimiyle bu işi yapamaz, bu bir. İkincisi, neden fiziksel ve kimyasal sindirimin olmadığı kabul ediyor? Çünkü kaldığı süre, yani besinin kaldığı süre kayda değer bir süre değil. Yutuyorsun, birkaç saniye içerisinde mideye ulaşıyor zaten. O yüzden böyle bir cümle kuruyorlar.
Resimde sağlıklı bir insana ait sindirim sistemi organı numaralandırılarak verilmiş. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Güzel. Bir numaralı organın giriş ve çıkışı hep açıktır. Hayır. Buralar sfinkterlerle kapalıdır. Pilor bölgesindeki, yani şu bölgedeki bağırsakla bağlantılı yerde gerçek bir kas sfinkteri var arkadaşlar. Bunu kadavralarda mideyi kestiğimiz zaman görebiliyoruz. Ama üst tarafta fizyolojik sfinkter var. Yani bizim görmediğimiz daha çok işte yapının içerisindeki o yemek borusunun içerisindeki kaslara giden sinyallerle ne yapılıyor? Orası kapatılmaya çalışılıyor. Ama burada özelleşmiş bir kas yapısı var. Hep açık değil, buralar kapalı. Yoksa içeriğindeki maddeler gerisin geri dönebilirler. dört numaralı bez üç numaralı organa enzim salgılayabilir. Pankreas evet duodenumun içerisine enzim gönderebiliyor. iki numaralı organ mekanik sindirim için önemlidir. Karaciğer safra üretiyor. bir numaralı organın içeriği dört numaralı organa bazik sıvılar ürettirir. Aynen öyle. Bir asittir. Asit bağırsağın içerisine, yani üçün içerisine girdiği zaman bu üç sekretin ve kolesistokinin salgılıyordu. Kolesistokininle ne yapıyordu? Safra kesesini uyarıyordu. Ama sekretin pankreastan bikarbonat alımını sağlıyor. Bikarbonat da ortamın pH'ini arttırma yönelik bir adaptasyon dedik ve cevap D seçeneği oldu.